Kızlarınızı iyi yetiştirin. Onlara kendi kendilerine yetmeyi öğretin. Namuslu olmanın yürekten geçtiğini öğretin. Öyle evden çıkar çıkmaz ilk köşede eteğinin boyunun kısaltmasına gerek olmadığını öğretin. İstediğini giymeyi öğretin. İnsanın ahlakının sadece kendi beyninde olduğunu öğretin. Kıskanılmanın ve sevilmenin aynı şey olmadığını öğretin. Kıskanılmanın güzel, saygısızlığın ise kötü bir şey olduğunu öğretin. İşte beni çok kıskanır, dışarı çıkarmaz, şunu bunu giydirmez diyen bir adamla asla ve asla gurur duymamayı öğretin. Bunun aslında kendisine bir hakaret olduğunu öğretin. Eşlerini aldatan adamların yanındaki ikinci kadın olmamayı öğretin kızlarınıza. Oğullarınızı da iyi yetiştirin. Karşı cinse saygı duymayı öğretin. Gece yarısı eve geç dönen kadının, her kısa etek ile dolaşan kadının aranmadığını öğretin. Bir kadının omzuna arkadaş olarak da sarılabileceğini öğretin. Dokunmaktan korkmamasını öğretin. Sevmenin değer verme olduğunu öğretin. Sahip çıkma ile sahibi olmanın farklı şeyler olduğunu öğretin oğullarınıza. Onlara kendilerinin bulunmaz bir Hint kumaşı olmadıklarını öğretin. Hiç kimseyi küçük görmemeyi öğretin. Ama en önemlisi bunları önce kendi içinizdeki çocuğa öğretin. İyi ki varsın.
Gün çoktan döndü buralarda.